Sokağın rotasında bugün Sakarya vatandaşlara bir günlüğüne Adapazarı Belediye Başkanı olsaydınız ne yapardınız diye sorduk.
Trafiği değiştirirdim. Başka hiçbir şey yapmazdım. Adapazarı'nı bir kere geliştirirdim. Depremden beri Adapazarı'na bir tane çivi çakmadılar. Hep nerede var kalabalık, nerede var zorluk hep onları yaptılar. Trafiğin anasını ağlattılar. Bütün insanları kuyrukta bekletiyorlar. Bir de diyorlar doktora gidince işte sıra alınca bekliyorsun. Alakası yok.
Hiçbir halkın içine çıktıkları var mıdır? Hiç halkla bir ilgileniyorlar mı? Yok. Şeye geldiği zaman o isterler. Bir işe belediye gittiği zaman, bir işe olduğu zaman orada bir iş hal olmaz. E ne yapacağız belediye başkanı?
Bu çöpçükleri bir toplardı bir taraf pislikleri. Tamam, başka bir şey yapmazdım. Ne yapayım? Yok. Zaten bu başkanda da iş yok. Giden başkanda hiç iş yoktu. Rezillik.
Kentsel dönüşüm yaptırırdım.
Nerelere?
Mesela kenar mahalleler oluyor ya mesela. Hani böyle bu yabancı uyruklu giren insanların onların mesela oradan çıkmasını isterdim. Onların belli bir bölgeye yerleşmesini ve oraların daha yani istihdamlı bir şekilde yani yeni olmasını isterdim. Bir de imar gelmesini isterdim.
Ben zabıtaları kaldırdım. Bir tane zabıta bırakmazdım caddede.
Neden peki?
Yani yaptığım ve yaptığımız işten ötürü ya hani bırakmıyorlar şurada iş yapalım, çalışalım. Sürekli yakamıza yapışıyorlar, ceza yazıyorlar. 3000 lira ceza yazıyorlar bize de. <laughs> Bitirirdim zabıtalar yani.
Toplumsal olarak nasıl bir hizmet yapılır? Sadece Adapazarı Büyükşehir Belediye Başkanı olarak değil ve Türkiye'deki tüm Büyükşehir Belediye Başkanları bence şu şekilde yapmaları lazım. Nedir diye derseniz, başta tarıma belediyenin bütçesini belirli bir ciddi bir kısmını, ciddi yani bütçenin belirli bir kısmını toprağa, tarıma yani toprağa değerlendiririm, insanları çalıştırırım. Hem gıda önlemini alırım, hem insanlar işsizlik sayısını azaltırım. Tamam mı? Belki şimdi söyleyeceğim söz daha çok, yani şimdi söyleyeceğim söz belki çok saçmalıyor olabilirim. Böyle yaparlarsa Allah korusun, diyelim ki bir savaş olduğunu varsay. Savaşta en büyük şey nedir? Su ve gıdadır. Nasıl ki silah önemli, caydırıcı silahlar nasıl ki önemli, su ve gıda çok önemli. Tüm Büyükşehir Belediye başkanları ellerinden geldiği kadar gereksiz hizmetler, yani tabii ki bütün hizmetler gereklidir, faydalıdır şüphesiz ama bir ciddi bir an önce olması gereken hizmetler vardır geleceğe yönelik. Bir de Çok ciddi değildir yani, önemsizdir. Kısacası bence tarıma ve hayvancılığa bütçe ayrılıp ülke ekonomisi bu şekilde daha iyi canlanır.
Kat pazarının olduğu yeri altına otopark yapar. Şuradaki otoparkla birleştirirdim. Üstünde güzel bir alışveriş merkezi yapardım. Bu Ambar Caddesi ile Haliç Caddesi'nin olduğu yeri garajlara kadar bir otopark sorununu bir kere çözmüş olurdum. Adapazarı'na rahat alışveriş yapacak bir yeri güzel bir hale getirmiş olurdum. İnsanlar çoluk çocuğuyla merkeze geldiği zaman hani çocuğumu bırakayım şuradan güzel bir alışveriş yapayım, çocuğumu şurada oynasın, ben de bir kahvemi yudumlayayım, bir yer yok.